Bismillahirrahmanirrahim. Kıymetli kardeşlerim, bir Ramazan bayramına erişmenin heyecanı içerisindeyiz. Evet, sizin dediğinizin aynısını diyorum. Yüreklerimiz darmadağın, ruhlarımız yaralı. Farklı bir biçimde İslam coğrafyalarından gelen haberler, Kudüs'ümüz, Filistin, Gazze, Doğu Türkistan, birçok taraftan gelen feryat ve figan farklı bir hale sokuyor bizi. Ama ne olursa olsun bayram sevinç günüdür. Sevinç adına bir şeyler dünyamıza getirmeli. Eğer bayram sevinçse o sevinç bizde üç şeye vesile olmalı. Sevinmeliyiz, sevindirmeliyiz ve sevdirmeliyiz. Ne olur bu bayramları buna bir vesile edinelim. Sevinelim çünkü bir aylık bir Ramazan'ın arkasından Cenab-ı Hak bizi eriştirdi elhamdülillah. Bu bir nimettir çünkü nimete karşı nankörlük etmemek için yüreğimizde yangın bile olsa yüzümüzde tebessüm olacak. Yine soracağız kardeşlerimizi, yine tebrikleşeceğiz, yine birbirimize dua edeceğiz. Yine kopan, yıpranan bağları koruma adına gayret içerisinde olacağız. Çünkü bayram bize böyle bir sorumlulukla geliyor. Sevindiğimiz kadar sevindireceğiz de etrafımızdaki insanları. Mesela bir telefonunuzla ayağa kalkacak insanları ne olur mahrum etmeyin. Kızgınlığa, küskünlüğe bazı şeyleri asla düşürmeyin. Arayan siz olun, ben aranayım, böyle bir beklentiye girmeyin. Siz arayın, aradıkça, adım attıkça siz Allah'ın hoşnut olduğu bir işi yapmış olacaksınız. Bunu yapan kazanacak. Öyleyse eğer sevindirelim, bir de sevdirelim. Yaptığımız işlerle İslam'la arasına mesafe koyan insanların bayram vesilesiyle de olsa İslam'ın değerlerini, İslam'ın sembollerini, İslam'a ait şeyleri sevebilecekleri bir imkana dönüştürelim. Bayram bunun içinde önemli bir fırsattır. Bunun içinde güzel bir fırsattır. Her ne kadar şu anda yaşadığımız bu küresel musibetten dolayı birçok şeyi sadece telefonla ya da işte sanal dünyada bir şekliyle sosyal medya mecralarında yapacak olsak bile telefonla bile bu noktada bayramın o güzelliğini, o coşkusunu yerine getirmenin gayret ve mücadelesini verelim. Bu vesileyle ben şu anda beni dinleyen dünyanın neresinde olursa olsun bütün kardeşlerimi tanısam tanımasam bütün ehli imanın bayramını tebrik ediyorum ve dua ediyorum ve diyorum ki ya Rabbi bizi bir aylık Ramazan'dan sonra bayrama eriştirdiğin için sana binlerce kez hamdolsun. Ne olur bizi bayrama, dünyanın bayramına eriştirdiğin gibi ahiretin bayramı olan cennete de eriştir ve bizi cennette cem eyle diye dua ediyorum.
Bütün insan kardeşlerime de hidayet duasında bulunuyorum. Allah'ım diyorum, bizim dışımızda şu anda la ilahe illallah Muhammedun Resulullah demeyen bütün insanlara, bütün insanlara yeryüzünün neresinde yaşıyorlarsa onlara da bu dinin mesajlarını ulaştırma adına bizi kullan. O insanlara bu mesajları ulaştırıp da onların gerçek manada imanın tadına varması adına sorumluluğumuzu yerine getirme adına da bizlere yardım et diyorum. Hepinizi Allah'a emanet ediyor. Sizlerden de dua bekliyorum. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu.